SolidWorks iki bin on tasarım yapmanızı daha kolay ve zevkli hale getirecek fare hareketleriyle karşımızda. Farenin sağ tuşuna tıkladığım zaman ekrana gelen menüde sürükle bırak yaparak farenin sağ tuşunu bıraktığımda gördüğünüz gibi istediğim komutu buradaki menüden seçtirebiliyorum. Buradaki menüyü özelleştirmek için araçlardan kişiselleştire geliyorum. Burada fare hareketleri menüm var. İster burada dört tuş, ister sekiz tuş tanımlayabilirsiniz. Yani ister dört yöne hareket, ister sekiz yöne hareketle komutlar belirleyebilirim. Ben sekiz yöne hareket vermek istiyorum. Şimdiye kadar atanmış komutları görmek için buradaki kutucuğu tıkladığımda gördüğünüz gibi parça, montaj, teknik resim ve çizim ortamında farklı farklı komutlara atamalar yapılmış olduğunu buluyorum. Burada kendim bir atama yapmak istiyorum. Örneğin dik bakmak için parça ortamında fareyi aşağıya çeki seçeceğim. Ya da çizim eklemek için fareyi yukarıya doğru itmeyi seçeceğim. Tamam dedim. Yüzeyin üzerine sağ tıklayarak şöyle dik bak yaptım. Burada bir sketch açtım. Eski versiyonlardan gelen S komutunu da kullanıyorum tabi burada. Biliyorsunuz bu da iki bin dokuzda eklenmişti. Onay verdim. Çizimden de çıkalım. S komutu da biliyorsunuz hem çizim içerisinde hem de parça ortamında farklı komutlarla karşımıza gelebiliyordu. İçeri doğru beş milimetre. Onay verdim. Şöyle izometrik bakalım. Evet. Fare hareketleri kuşkusuz S komutu gibi, S tuşu gibi tasarım yapmanızda size biraz daha hız kazandıracak. Çünkü boşu boşuna yukarıdaki komutlar arasında gezmenize ya da klavye kısa yollarını hatırlamanıza gerek yok. Bir tek S tuşu ve fare hareketleri tüm bunlar için yeterli.